Hepinize merhaba dostlar. Kasım ayının 3. fiyat performans sistemiyle karşınızdayım. Yine bütçe dostu bir sistem oldu bu. Üst seviye bekleyenler yarına hazırlıklı olsun. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Benden size söylemesi. Şimdi pckolik işbirliği ile bir farklılık yaparak Core i5 12400F ve RTX 4060'ı bu sistemi DDR5 bellekli olarak oluşturduk. Genelde baktığımız zaman piyasada hep DDR4 konfigürasyonuyla yapılıyordu. Ama biz DDR5 yapmayı uygun gördük. Toplam stoğumuz 100 adet olacak. Fiyatı ise 20.999 TL. Bazılarınız hemen şunu diyecek. Abi 19.999'da da çıkmıştın. Kardeşim o DDR4'lüsüydü. DDR4'lüsüne piyasada bak, 24-25 bin TL bandında satılıyor. Aklında bulunsun. Yani burada yaklaşık 3-4 bin TL'lik bir fiyat avantajı söz konusu. Yorumlarda yine gelecek. Ben adım gibi eminim. Çoğu çünkü DDR4 ile karıştıracak. Üstüne basa basa vurguluyorum. Bu sistem DDR5 belleklere sahip arkadaşlar. Neyse, geliyorum sistemde kullandığım bileşenlere. Asus'un Prime H610 MK ARGB anakartı var bu sistemde arkadaşlar. Micro ATX standartına sahip 2 adet DDR5 bellek slotu yer alıyor. 1 adet NVMe M.2 slotu mevcut. Normalde kullandığımız H610 chipsetli anakartlardan en büyük farkı 5600 MHz DDR5 bellekleri destekliyor olması. Çünkü bazı modellerinde 4800 MHz'de sınırlıydı arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Bir de adamlar anakarta ARGB başlığı koymuş. Eğer uygun adreslenebilir RGB fanlarınız varsa direkt anakartın yazılımı ile de kontrol edebiliyorsunuz. Tabi bu kastaki RGB fanlar ne yazık ki bu desteği vermiyor arkadaşlar. Sonracıma LGA 1700 soket yapısı olduğundan dolayı Intel'in 12, 13, 14. nesil işlemcilerini de kullanabiliyorsunuz bu anakartla beraber. Bizler tabii ki de ne yaptık? Intel'in Core i5 12400F işlemcisine yer verdik. Bu işlemci 6 çekirdek ve 12 izleğe sahip, 18 MB'lık bir cache bellek barındırıyor. Genelde 12400F işlemcisini hep DDR4 sistemlerde kullandığımız için çoğu kişi DDR5 desteği yok zannediyor. Fakat Intel 12. nesil işlemcilerden beri hem DDR4 hem de DDR5 desteğini sundu arkadaşlar. Tabii ki de biz tercih etmiyorduk veya neden, daha bütçe dostu, fiyat düşük olsun diye öyle yapıyorduk. Yani bu sistemi DDR4 ile oluşturduğumuzda biliyorsunuz yani bir ay öncesinde 19.999'a çıkmıştık ama DDR5 olunca hem anakart fiyatı artıyor hem RAM fiyatı artıyor. Bu sebepten ötürü fiyat da şişiyor. Fakat DDR5 ile alıp geleceğe yatırım yapmak isteyenler için bence en makulü budur arkadaşlar. Sonrasında bellek tarafına geldiğimde ise 16 GB'lık Lexar'ın soğutucuya sahip dual RAM'leri var. Bu RAM'ler de 5600 MHz frekansta çalışıyor. Yani anakartımız her türlü destekliyor bunu. Depolama tarafına geldiğimizde ise anakart üstte bir adet NVMe M.2 slot olduğunu söylemiştim. Biz buraya Western Digital'in Green serisi yüksek okuma yazma hızlarını sunan 512 GB kapasitede bir M.2 SSD'sini taktık. Dileyenler özelleştirme kısmından kapasiteyi 1 TB'a da yükseltebilir. Şimdi geliyoruz kullandığımız ekran kartına. Asus'un Dual serisi GeForce RTX 4060 ekran kartı var bu sistemde. Dual eksen teknolojili fanlar yer alıyor. Soğutma tarafında ciddi anlamda çok başarılı. Oyunlarda zaten göreceksiniz arkadaşlar. 60-62 derece üstüne çıkmıyor bu kart. Özellikle Full HD yani 1080p oyunculuk için biçilmiş bir kart bu arkadaşlar. Zaten Hem ışın izleme hem de DLSS desteği de bulunuyor. Özellikle hikayeli oyunlarda DLSS'i açtığınız zaman ciddi anlamda çok güzel FPS değerleri de sunabiliyor sizlere arkadaşlar. 8 GB'lık GDDR6 bellek bulunuyor. Burada bazılarınız hemen şu yorumu yapacaktır. Kesinlikle adım gibi de eminim yani. Abi 4060 Ti olsaydı. Bu fiyata 4060 Ti olmaz. Yani o kartlı sistem yaptığımız zaman baktığında 24-25 bin bandında seyrediyor. 4060 Ti 16 GB artık şart dediğiniz noktadaysa ne kadar ekmek o kadar köfte. Onlar da 27-28 bandında. Yani 20.999 TL 4060 sistem yapmışız. Adam diyor ki 4060 Ti 16 GB olsaydı bu fiyata. Mümkün mü bu ya? Yapabiliyor olsak zaten hepimiz yapardık arkadaşlar ve böyle gümbür gümbür bağıra bağıra reklamımızı yapardık. Fakat o yorumları genelde alsatçılar yazıyor arkadaşlar. Ucuzdan alayım, sonunda sarı siteye koyayım, millete üstüne 4-5 bin lira çakıp satayım peşindeler. Sonra da almaya niyetli olanlar da gidiyor o yorumları baz alıyor. Sistemi almıyor, fiyat araştırıyor, bekliyor. Stok bittiği zamansa abi tekrar gelir mi diyorlar. Bu hataya düşmeyin, benden size söylemesi. Sonracığıma bu bileşenleri topladığımız kasa ciddi anlamda çok iyi. Türkiye'ye First Player markası geldi biliyorsunuz. Yurt dışında hali hazırda yıllardır yer alan bir marka ve pckolik bunu Türkiye'ye getirdi. Sistemde kullandığımız kasa ise TRILOBITE T3 adında arkadaşlar. Ön paneli mesh ızgaraya sahip fakat metal bir kapağı var. Tabi oradan elim terse düşüyor. Şöyle göstereyim, sökebiliyorsunuz. Ayrıca bu kapağın altında manyetik bir filtre de bulunuyor abi. Yani adamlar güzel kasalar, kompakt kasalar ve kullanışlı kasalar üretiyor gerçekten. Bakalım takabileceğim mi şunu? Okey, şöyle yerine oturtayım. Metal yapmış abi adamlar. Genelde ucuz kasalar kullandığımız zaman sistemlerde şu iç kısımdaki mesh filtre bulunmuyor ama bu kasaya koymuşlar gerçekten de. Boyut olarak gayet kompakt. Sadece micro ATX anakartları destekliyor. Ve kasanın üst paneliyle anakart arasında o kadar geniş bir pay var ki rahatlıkla 240 milim radyatörleri de takabiliyorsunuz. En güzel yanı ise millet diyor ya abi şu temperli camlarda menteşeli yapsalar diye. Adamlar menteşeli kapak yapmış ya. Ciddi anlamda büyük kolaylık ve manyetik abi. Kapağı tık diye kapattığında yerine rahatlıkla oturabiliyor. Cidden First Player'ın bu kasasını ben çok beğendim. Hazır sistemlerde fiyat düşürmek için de gayet kullanışlı. Üst kısımda iki tane USB 3.0 ve USB 2.0 desteği falan da koyulmuş. Harbiden çok iyi. İçinde de dahil olarak 600 wattlık 80 Plus sertifikalı bir güç kaynağı da var. Bu donanımı zaten rahatlıkla besleyebiliyor ama en güzel yanı oyun testim boyunca 1 gram coil whine veya ısınma, sıcaklık gibi sorunlar da hiç oluşturmadı abi. Ayrıca eksi vereceğim bir noktası var tabii ki de. Fanlar ne yazık ki Molex başlığa sahip. Bu sebepten ötürü fan hız kontrolü yapamıyorsunuz. Biraz sesli çalışabiliyor fanları ve RGB değil, tamamıyla gökkuşağı desenli. Fakat pckolik ile görüştüm. Bir sonraki partide böyle yapılmayacakmış. Fanlar da değiştirilecekmiş arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim ve canlı oyun testlerine geçelim.
İlk oyunum CS 2.0, nasıl girdim ama. Ha. Allah Allah, öldüm. Neyse bakın arkadaşlar, Full HD çözünürlükte oynuyoruz. En yüksek ayarlardayız. 190, 200 FPS. Burada bir hoppa, onu da aldık. Ortalama 200 FPS bir değer veriyor. Arkamdan sıktı biri. Anam, vuramadım. Patates olduk. Neyse. Ekran kartı tabi CS 2.0'da çok yüke girmiyor. %60 yüklerde seyrediyor. İşlemci deseniz %60 yüklere o da çıkıyor arkadaşlar. Bu da gayet normal. Sıcaklıklar gayet iyi. Sistem çok yüke girmediği için. Nerede o? Heh, aldım. Ekran kartı 52 derece. Buz gibi gerçekten de. 90 wattlık bir güç tüketiyor şu an. İşlemci deseniz o da 60 derecelerde seyrediyor. Ve 45 wattlık bir güç tüketiyor. Yer yer 4.4'lere vuruyor ama ortalama 4.2 GHz hızlarda. Bu ne? Her yerden geldiler. Bu ne lan? Etrafımda 3 tane adam var ya. Beni patates etti hepsi ya. Tüh, neyse. Bugün güzel oynayamıyorum. <laughs> Bugün kolsuzluğum üzerimde arkadaşlar. Neyse, CS2'de bu sistemle Full HD'de ortalama 200 FPS'i en yüksek ayarlarda alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu görmüş oldunuz sizler. Dilerseniz ayarları düşürüp daha yüksek FPS değerleri de alabilirsiniz. Sizlerin sevdiği oyun Valorant'a geldim arkadaşlar. Full HD'de en yüksek ayarlardayız. Bakın şu an ortalama 200-240 FPS civarındayız. İnşallah vururum. Allah Allah, mermim nasıl bitiyor abi? Ya ben 3 defa sıktım. Abi nefret ediyorum bu oyundan. Yemin ederim var ya. Ya ekranı kıracağım ya. Ya nasıl oynuyorsunuz oğlum bu oyunu? <laughs> Kanser ya, yemin ederim. <laughs> Tövbe ya Rabbim. Neyse bakın ortalama 200-250 FPS arkadaşlar. Biraz daha şöyle göstereyim, ondan sonra zaten kapatacağım bu oyunu. Ya biliyorsunuz ben bu oyunda adam akıllı kill bile alamıyorum. Bak açtım scope'u. Buradan birini vurabilecek miyim? Gelen giden yok. Ben niye buraya duvar ördüysem? Kim nereden geldi abi? Of ya Rabbim, hadi bari bir tane kill alayım ya. Millete <laughs> rezil oluyorum ya burada. Var mıdır burada biri? Ulan Yusuf Yusuf oynuyorum. Oley be. Bir kill aldım, ben vurdum. Bak ben vurdum. <laughs> Güzelce 250 FPS üstü değerleri de alabiliyorsunuz Full HD Ultra ayarlarda. Ama ben biraz daha ilerleyeceğim. Aha, aha ben vurdum. Vallahi bunu da ben vurdum. Hayırdır la, gaza geldim. Geldik Cyberpunk'a. Görebildiğiniz gibi 1920'ye 1080 piksel çözünürlüğündeyiz. Grafiğe geldiğimizde ise High ve Ultra en yüksek ayarlara açık. Yukarı çıkayım. Bu oyunda DLSS desteği de bulunuyordu. RTX 4060'da da güzel bir DLSS performansı alabiliyoruz. DLSS kalite modunda, Frame Generation'da açık arkadaşlar. Göstergeyi açayım. Şöyle geri geleyim. Aynı sahneden devam edeyim. Bakın ekran kartı olan silah nerede?
Heh, şimdi çıktı. <laughs> %99 yüklerde. İşlemci deseniz %80 yüklere o da çıkıyor. Şuradan bir ilerleyeyim. X diyeyim. Cam basayım kendime. 130 FPS değerler alabiliyoruz. Çok iyi abi. 140'lara çıkıyor bakın DLSS ile beraber Full HD'de. Ama Full HD'de DLSS'i açmasanız da olur arkadaşlar. Hani görüntü kalitesinde Full HD'de biraz bozulma oluyor çünkü. Şunun şarjörünü bir değiştireyim. Bakın ekran kartı 114-115 wattlık bir güç tüketimine ulaştı. 1400 RPM'de fanları, 7 GB'lık bir bellek harcıyor. Allah, hepsi burada. Ve 60 derece sıcaklıkta gerçekten aşırı serin çalışıyor. X diyeyim, yine cam basayım kendime. İşlemci deseniz o da %70 yüklerdeyken 70 derece 57 wattlara kadar çıktı mesela. Gayet iyi. Ama FPS akıyor abi. Cyberpunk'ı Full HD Ultra ayarlarda DLSS ile beraber 130 FPS'te oynayabiliyorsunuz. Ulan sesi çok açmışım. Biraz kısayım şöyle. Nereye sıkıyorsam ben. Biri bana vuruyor ama. <laughs> Kim vuruyor ben de anlamadım. Değerler görebildiğiniz gibi. Şimdi bir tane de Warzone falan yapalım veya farklı bir oyun yapalım. Sıralamayı da bilmiyorum yani. Videoda hangi sıralamayla oyunlara ekleyeceğim. <laughs> O değişecek yani. O sıra kafama göre. Şöyle bir tane de bomba atayım. Oyunu sonlandırayım. Yeter lan. <laughs> Neyse, gördüğünüz gibi 140 FPS ortalamayla Cyberpunk'ı ultra ayarlarda oynayabiliyorsunuz bu sistemle arkadaşlar. Geldik Warzone'a arkadaşlar. Bu oyunu bilerek ekliyoruz. Çünkü neden? Ekran kartını aşırı derecede sömürüyor. Bellek kullanımı bildiğiniz tavan yapıyor. Beni az önce şuradaki herifin teki vurdu. Onu patates edeceğim. Yemin ederim. Aa yok, herif beni gördü. Aşağı atlamam lazım. Harbiden aşağı atlamam lazım. Ulan nasıl, hangi ara görüyorlar ben anlamıyorum yemin ederim ya. Bakın paraşütle atlarken 130 FPS'lere vuruyordu. Şu an ortalama 120. Silah milah bir şey bulmam lazım benim. Hadi. Bakın abi, ekran kartı yer yer yüzde neydi? 85'lere geriliyor ama tabii ki de DLSS de açık olduğundan dolayı arkadaşlar bellek kullanımına bak abi, 7 GB ve 96 wattlarda seyrediyor. Bak abi 180 FPS gayet güzel. Full HD'de ultra ayarlardayız. Oley be, bir tane kill aldım sonunda. Sonunda ya. Şöyle G diyeyim, kendime kalkan takayım abi. Bence çok güzel yani, Warzone oynayanlar için yeterli. Ama dediğim gibi en yüksek ayarlarda oynuyorum ben arkadaşlar. Sizler burada ayarları düşürebilirsiniz. Daha yüksek FPS almayı istiyorsanız. Biz bilerek sistem sıcaklıklarını, güç tüketimini en yüksek seviyede göstermek adına ultra ayarlarda test ediyoruz. Yani durum bu şekilde. Zaten güç tüketimine de bakarsan ekran kartı DLSS açık olduğu için çok kaynak tüketmiyor. 90 wattlarda seyrediyor. İşlemci ise bu oyunda 65 wattlara kadar çıkıyor arkadaşlar.
Son oyunum God of War arkadaşlar. Bakın grafiklere geliyorum. Tamamıyla ultra ayarlarda açık. Görüntüye geliyorum. Full HD çözünürlükteyim. Tabii ki de bu oyunda da DLSS mevcut. DLSS'te kalite modunu ayarladım. Göstergemi açayım. Şöyle kameramın odağını da sol tarafa doğru alayım bir dakika. Evet. Geliyorum tekrardan geri. Kaldığım yerden devam ediyorum abi. Bakın ekran kartı %100. Bellekler 5.5 GB'da. Yine 110 küsür watt güç tüketiyor. 116 wattlara çıkıyor yer yer. Nereye gitti la bu? 90. Aha, herif bize vurdu. Yer yer 80'lere düşüyor FPS ama normal ortalama 90'larda 100'lerde seyrediyor arkadaşlar. Bakın 90-100. İşlemci deseniz %72-75 yüklerde 71 derece 77 derece sıcaklıklara çıktı. Allah. Tüh, neyse. Sıkıntı yok. Bakın hatta işlemci boyunda 67-68 wattlara kadar da yükseldi arkadaşlar. Güç tüketimi de arttı 4 GHz frekansta. Çünkü bu oyun biraz daha çoklu çekirdeğe özen gösteriyor. Yani çoklu çekirdek kullanıyor arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi God of War'u ortalama 90 FPS ile rahatlıkla Full HD Ultra ayarlarda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, son oyunumda bu şekildeydi. Evet dostlar, pckolik işbirliğiyle oluşturmuş olduğumuz DDR5'li ve Asus RTX 4060 sistemimizin tüm oyun değerlerini gördünüz sizler de. Ekran kartı ciddi anlamda çok serin çalışıyor. Yani hem sessiz hem de serin arkadaşlar. Tabii ki de işlemci de aynı şekilde ama şu an kış ayındayız, normal. Intel'in Core i5 12400F işlemcisinde stok bir fan geliyor arkadaşlar. Dileyenler ucuz yollu kule tip bir hava soğutma da alabilir. Bunun dışında değiştirmeniz gereken bir parçası var mı diye düşünüyorum. M.2 SSD'sini 1 TB'a yükseltebilirsiniz. 16 GB DDR5 bellek bu sistem için yeterli ama isterseniz bunu da 32 GB'a arttırabilirsiniz. Anakartı büyütmeyecekseniz kesinlikle kasayı hiç değiştirip boşa para harcamayın arkadaşlar. Ama fan hız kontrolü olan RGB fanlar eklemeniz mümkün. Bunun dışında başka da bir şey yok arkadaşlar. Son olarak fiyatı da tekrarlayayım. 100 adet sınırlı stok ve 20.999 TL olacak. Üstüne basa basa vurguluyorum. Hem DDR5 belleklere sahip hem de Asus kalitesinde bir sistemdir bu, aklınızda bulunsun. İhtiyacı olanlar bence kaçırmasın diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup bildirimleri açın. Yine hazır sistem kampanyaları devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.